Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Herkes sağlıklı, sıhhatli, afiyettedir inşallah arkadaşlar. Kadife ip veya aynı kalınlıkta yün ip de olabilir. Bu şirin, güzel zıbın yeleği yapmaya ne dersiniz? Eli sıkı olanlar 4 veya 5 numara şiş kullanabilir. Eliniz gevşekse 3 numaralı, 3,5 numaralı şiş de kullanabilirsiniz. 3 kattan oluşuyor bu yeleğimiz. 30 önler ve 30 arka olmak üzere örüyorum. Sizler de örmeyi çok seviyorsanız mutlaka bu güzel örneği yapmalısınız. Nasıl yapacağız derseniz, akşam dizi izliyoruz. Televizyonu açtığımızda diziyle bu yeleğimizi başlayın. İnanın dizi bittiğinde sizler de bu güzel yeleği bitmiş oluyorsunuz. Örüyoruz. Bu emeğe saygı olayı var biliyorsunuz arkadaşlar. Bu aşamalar hem örmek bir zaman alıyor. Aynı zamanda çekimler, yüklemeler, internete koyup düzenlemeler yapılıyor. Bu emeğe saygıdan dolayı beğeni yaparsanız bu bizler için gerçekten çok önemli. Bir yorum kısmına kalp veya nokta koyun, bir yorum yapın istiyorum. Bu bizleri mutlu ediyor. Güzel emekler boşa gitmesin istiyorum. Hadi sizler de bu aşamada bir yorum yapın istiyorum. Şimdi bu güzel yeleğimizin yapılışına geçelim. 30 ön, 30 arka, 30 da diğer ön için 90 ilmek şişimize atıyorum. Eliniz sıkı veya gevşekse ona göre şişleri, kalınsa ipiniz ona göre kullanabilirsiniz. Kadife yünle de çok güzel oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Örülürken biraz dökülüyor gibi oluyor ama çok da güzel örülüyor ve çok güzel duruyor örgümüzde. Örgümüzün lastik kısmını haroşa olarak öreceğim arkadaşlar. Örgümüzü düzden alarak bu şekilde ilmekleri haroşamızı örüyorum.
Sıra sonuna geldim. Dediğim gibi düzden ilmeklerimizi haroşa olarak örüyorum. Sizler tersten örüyorsanız ters örgü ile haroşayı o şekilde de örebilirsiniz. 3 4 sıra örmemiz yeterli. 2 tane ilik açacağım. Birkaç sıra ördükten sonra bir arayla çok kısa bir mesafede, isterseniz bu 30 ilmeğin 28. sırasında 2 tane de bu kısımda ilik açabilirsiniz. Sıra sonuna geliyorum. Tekrar dönüyorum. Bu şekilde yine aynı örüp sıra sonuna geliyorum arkadaşlar. Şimdi burada ilik açıyoruz arkadaşlar. İlmeğimizi 3 ilmek olarak burada örüyorum. İlmeğimizi, ipimizi şişimize doluyorum. 2 ilmeği bir alıp kesiyorum. Burada iliği açmış oluyoruz. Sıra sonuna kadar gidiyorum. Sıra sonuna geldiğimde 4 ilmeğimiz kalıyor. Burada tekrar şişimize ipimizi doladım. 2 ilmeği bir aldım. Diğer 2 ilmeğimizi de bu şekilde ördüm. Şimdi bu sırada bütün ilmeklerimizi düz o örgü olarak örmeye devam ediyorum. Bu şişimize ipimizi doladığımız yeri de örüyorum. İliğimiz bu şekilde. Bir sıra başa kadar geldim. Tekrar bir sıra bu şekilde ördüm. Yani her iki taraftan baktığımızda 1, 2, 3, 4 diş haroşa burada. 1, 2, 3, 4 haroşa dişi de burada olmalı. Şimdi ön kısımlar için buraya 3 diş haroşa örüyorum. Daha sonra sıra sonuna kadar tüm ilmekleri ters örüyorum. Sıra sonuna geldiğimde 3 ilmeğim kalıyor. Bu 3 ilmeği de burada haroşa olarak, yani düz taraftan ördüğüm için 3 ilmeğimizi örüyorum. Burası hep aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. Haroşa olarak 3 ilmeğimizi örüyorum. Düz ilmeklere geldiğim için bu sıramda hepsini düz örüyorum. Tersleri ters arka sırada, ön sırada düzleri de bu şekilde hep düz olarak örelim ve gelelim. Buradaki haroşa 7 diş haroşa olana dek örüp geliyoruz.
9 santim örmemiz yeterli. Kadife iple örüyorsanız arkadaşlar 7 diş burayı, haroşayı örelim. Normal iple örüyorsak dediğim gibi 9 santim olacak şekilde örüyoruz. Krovaze kesimini yapacağız burada arkadaşlar. Şimdi ilik açacağız burada. 1, 2 ilmeğimizi örüyorum. İpimizi şişimizi doluyorum. Bir tane ilmeği örüyorum. Kesme işlemini burada yapmadan iliği açmış oldum. Şimdi buradaki iki düz ilmeğimizi kesiyorum. Yanındaki ilmekleri örüyorum. Sıra sonuna kadar örelim, gelelim. Sıra sonuna geldim. Burada 3 haroşa 2 düz kısmına geldim arkadaşlar. İlmeklerimizi çeviriyorum. 2 ilmeği bir kesiyorum. Buradaki 3 haroşayı örüyorum. İlik açmıyorum. Gizli ilik açacağız. Gizli düğme dikeceğiz daha doğrusu. Şimdi buradan tekrar 3 haroşayı örüyorum. Ters örgümüzü devam ediyorum bu sıramızda da. Burada ipi dolamıştık, ördük o kısımda. Şimdi iki ilmeğimizi bir alacağım arkadaşlar. İlk ilmeği aldım. Yanındaki bu ilik kısmındaki iki ilmeği bir alıyorum, kesiyorum. Diğerini örüyorum. 3 ilmeğimiz. Yine buradaki kesme işlemlerini devam ettiriyorum. Ön yüzde 2 ilmeği bir aldım. Düz ilmeklerin düz devam ediyorum. Sıra sonuna geldiğimizde buradaki iki düzü yine ilmekleri çevirerek bir alalım, keselim. 3 ilmeğimizi haroşa devam edelim. Arka sırada da ters kısımlar yine ters şekilde devam edecek. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burayı ölçtüğümüzde 16 santim olmalı. Şişimizde bu ön kısımda 30 30 30 başlamıştık. Şimdi bu ön kısımda 20'yi ayırıyoruz. 30 ilmek bir ayraç takabiliriz buraya. 30 ilmeği ayıralım. Buraya da bir ayraç takalım. Son kısımda da yine 20 ilmeğimiz kalsın. Renkli ip kullanarak da bu şekilde yerleri belirleyebiliriz. Burayı orta kabul edelim. 2, 4, 5 ilmek bu taraftan buraya bir renkli ip veya ayraç takıyorum. Yine burayı orta kabul ettiğimizden 2, 4, 5 ilmek de bu taraftan ayracımızı takalım. Aynı işlemi bu taraf için de yapalım arkadaşlar.
Örgümüzün ters tarafındayız. Burada ters örgülerimizi yaptım. Bu 10 ilmeğimizi 5 bu taraf 5 bu taraf yaptığımız kısmı haroşa öreceğim için arkadaşlar. Burada haroşamızı örelim. 5 ilmeğimizi düzden ördüğüm için bu kısımda yapıyorum. Düz örüyorum haroşa için 2, 3, 4, bu 5 ilmeğimiz, aynı zamanda da diğer tarafındaki 5 ilmeğimiz arkadaşlar. Buradaki orta kısım 30 ilmeğimizi de ters örüyorum. Aynı işlemi diğer taraf için de yapacağım. Arka için 30 ilmekti aslında. 5 ilmeği bu tarafa, 5 ilmeği de bu tarafa vermiştik. Şimdi buradaki 10 ilmek yerine geldim. Haroşa için ilmeği, yani ipimizi ön tarafa aldım. 10 ilmeğimizi örüyorum. Şimdi burada yine aynı şekilde ters örgü olarak devam ediyorum. 3 tane haroşamızı da burada unutmayalım. Örgümüzün düz yüzündeyim. 3 ilmeğim haroşa devam ediyor. Buradaki kesme işlemlerimiz de devam ediyor arkadaşlar. Düz örgü olarak devam ediyorum bu kısmı. Bu 10 ilmekteki yaptığımız haroşa 3 diş olana dek aynı işlemi yapalım. 3 tane haroşa kısmı oldu. Yine kesmeler bu ön kısımdayım. Devam ediyorum. Burayı ördükten sonra 1, 2, 3 haroşamızı örüyorum. Burada 4 ilmeği keseceğiz arkadaşlar. İkişer almak üzere 1, bununla 2, 3 ve 4. Şişimizdeki ilmek 1 olmak üzere 2, 3 diye sayıyoruz. Arka ilmekleri de örmeye devam ediyorum. Aynı işlemi diğer tarafta da uyguluyorum.
Arka sıraya geldiğimizde buradaki haroşa yine devam ediyor. Bu baştaki kestiğimiz dörtlü olan yerdeki haroşayı da yine 3 tane olarak devam ettireceğim arkadaşlar. Üçünü ördüm. Dönüyoruz. Şimdi bu kısmı, ön tarafı bitirelim istiyorum. Daha sonra diğer tarafa geçeceğiz. 1, 2, 3 haroşamız devam ve örgümüz bu şekilde kesmelerle birlikte devam ediyor. Orta kısım 1 veya 2 ilmek kalana kadar örelim. Buradaki kesme işlemleri de aynı şekilde dediğim gibi devam etmekte. 1, 2, 3 haroşayı örüyorum. Burada 3 haroşa, burada 3 haroşa, burada ortada 2 ilmek kalana dek kesmeyi ve örme işlemini yapıp gelelim. Burada 3, 6, 8 ilmeğimiz kaldı. Bu ilk yaptığımız 3 diş haroşayı da sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 diş haroşa oldu arkadaşlar. 4 diş hiçbir kesme işlemi yapmadan aynı şekilde örgümüzü örelim, gelelim. Gördüğünüz gibi şimdi bunu bitiriyorum. İsterseniz bu kısmı misinalı şişle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Arka kısmı da örüyorum. Ördükten sonra bu 3 diş haroşadan sonra saydığımızda haroşa kısmı 9.ya geldiğinde 3 diş burada yaptığımız gibi haroşa yapacağız. Bu öndeki yaptığımız kısmı da diğer önde de aynısını uygulayalım arkadaşlar.
Yeleğimizin omuzları da birleşmiş oldu arkadaşlar. İsterseniz buradaki bu üçgen sivri gelen kısmı yapmadan düz bir şekilde de yeleği yapabilirsiniz. Arka 30 ilmek olacak. Öndeki parçalarımız 30 ilmekti. 32'şer ilmek bu tarafa diğer tarafa yaptığınızda normal bir yelek olarak bitecektir. Zıbın yeleğimiz hazır. Yapması da çok kolay. 2 saatte bir kadife ip olduğu zaman da örümü de çok kolay ya da normal bir yünle de hemen yapıp bitirebilirsiniz. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Düğmeleri bu şekilde dikiyorum. İçerisine buradaki açtığımız diğer iliği de buradan dikeceğim arkadaşlar. İsterseniz bu düğmeyi, ilik kısmını da buradan yapmış olabilirsiniz.
Evet, yeni doğan yeleğimiz hazır arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı güzel günler diliyorum. Şimdi bu güzel yeleğimiz Kayseri yolcusu. Buraya isterseniz bu şekilde sade de olabilir. Bir aplike de işleyebilirsiniz. Düğmemizi de bu şekilde diktim. Bu güzel işimizle yine bir günü daha bitirdik. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Cici cici kolay işler yapın. Sevdiklerinizle paylaşın.